IŞİD İsrail'e dokunmasın.
Evet.
Bak benden onlara bir tavsiye. Ee, İsrail'e dokunmasınlar. Yani İsrail'le bir işleri olmasın.
Evet.
Ama onun dışındaki bölgeleri ele geçirirler söyleyeyim.
Evet.
Ee, karşıt güçler, karşıt güçler savaşmasınlar, barış anlaşması yapsınlar IŞİD'le. Ya hemen savaşa giriyor. Ya kardeşim bir barışa davet etsene. Barışı kabul ederler. Yani barış anlaşması yaparlarsa barışı kabul ederler. Ama savaşacağız derlerse o zaman IŞİD onlarla savaşıyor. Barış anlaşması yapsınlar. İsrail'e yönelik de bir tavrı olmasın IŞİD'in. Yani sözümü dinlesinler. Diğer ülkelerde yani mesela Ürdün'e de muhtemelen e, bir tavırları olacak.
Evet.
Barış anlaşması cihetine gitsinler. Yani kim hangi topluluk olursa olsun barış anlaşması.
Evet.
Yani sen bana dokunma, ben sana dokunma. O şekilde. Konu böyle hallolur. İsrail'e dokunmasın dedim.
Evet.
Bak hadiste de açıklıyor. Çünkü çok fazla Musevi ve çok fazla Hristiyan olacak. Mehdi geldiğinde Müslümanlar, Museviler ve Hristiyanlar topluluk olarak karşılıyorlar.
Evet.
Eğer IŞİD orada olmuş olsa böyle bir şey olmaz.
Evet.
Topluluk olarak karşılıyorlar.